Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size YouTube'da nasıl kanal açılır ve kanala video nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bu işlemi yapmak gayet basit ve çok kısa arkadaşlar, bilginiz olsun. İlk başta YouTube'da kanal açabilmek için tabii ki bir Gmail hesabınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Şu an ben Google Chrome'dan girip buradan da oturumu açtım. Sağ üstte de görüyorsunuz Gmail'in baş harfi gözüküyor. Şu an oturumu açtım arkadaşlar. Şimdi Google Chrome'a girdikten sonra ben Google Chrome diyorum ama tabii ki başka tarayıcılardan da aynı şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmiyor, bilginiz olsun. İnternet sitesine girdikten sonra buradan YouTube'a giriyorum arkadaşlar. YouTube'a girdikten sonra benim bir kanalım olduğu için gördüğünüz gibi YouTube'a girdikten sonra sağ üstte kanalımın amblemi var arkadaşlar. Ama kanalınız olsa bile artı kanallar da açabilirsiniz veya kanalınız yoksa da sıfırdan baştan da bir kanal açabilirsiniz. YouTube'da kanal açmak için bu iki işlemi de yapmak isterseniz de, yani yaptığınız işlemler arasında herhangi bir fark yok. İsterseniz yeni kanal açın, isterseniz kanalınızın üstüne tekrar kanal açın. Şu an yaptığımın aynısını yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi sağ üstte yer alan profile tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağıda ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Ayarlar bölümünü tıkladıktan sonra zaten gördüğünüz gibi direkt karşınıza yeni kanal oluştur diye bir seçenek geldi. Şurada mouse'la gösteriyorum. Burada eğer kanalınız yoksa da kanal oluştur diye bir seçenek geliyor arkadaşlar. Bunun üstüne tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi yeni bir kanal oluşturma adresi geldi. Burada kanal adı ekleyin demiş. Artık kanalınızın ne olmasını istiyorsanız buraya kanalınızın adını ekledikten sonra şu aşağıdaki kutucuğu da, kutucuğu da işaretlediğiniz zaman buraya da oluştur dediğiniz zaman kanalınızı oluşturmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanal oluşturmak bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi sağ üstte profil fotoğrafına basıp buradan ayarlara tıkladığınız zaman direkt karşınıza kanal oluştur diye buton geliyor zaten, ona tıkladığınız zaman oluşturuyorsunuz. Peki video nasıl yüklenir diye sorarsanız arkadaşlar, video yüklemek için ilk başta kanalınızı oluşturuyorsunuz. Kanal oluşturduktan sonra zaten şurada gördüğünüz gibi bir kamera resmi var. Üstünde de artı işareti var. Bunun üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Video yükle diyorsunuz buradan. Tabii önceden çekilmiş bir videonuz olması gerekiyor arkadaşlar. Video oluştur dedikten sonra gördüğünüz gibi buradan dosya seç diye bir tane seçenek geldi. Buradan dosyayı seçelim. Dosya seçe tıkladığım, tıkladığım zaman benim masa üstümde olan bilgiler geldi arkadaşlar. Burada benim birkaç tane zaten şeyim var, videom var. Buradan herhangi birine tıklayayım mesela.
Şu an video yüklendi arkadaşlar. Ee, video şu an sisteme yüklendi ama tabii ki videonun başlığı, videonun açıklamalarını da yapmak gerekiyor arkadaşlar. Videonun başlığı çok önemli. Kesinlikle ilgi çekici olması lazım, bilginiz olsun. Yani başta başlığı yaptıktan sonra önce kendinize bir bakın. Hani sizin ilginizi çekiyor mu, size hoş geliyor mu? Yani size güzel gelmeyen bir şeyin başkasına da güzel gelme ihtimali tabii ki yok arkadaşlar. Burada rastgele şöyle yazayım ben. Zaten bu videoyu eklemeyeceğim. Videonun başlığını yazıyorsunuz arkadaşlar. Başlığı yazdıktan sonra aşağıda açıklama bölümüne arkadaşlar videonuzun içeriğiyle ilgili olan bilgileri yazıyorsunuz. Diyelim ki mesela borsa ile ilgili bir video koydunuz. Buraya borsa yazıyorsunuz ve bu başlıkları virgülle ayırıyorsunuz arkadaşlar. İlk başta isterseniz açıklama da yazabilirsiniz. Diyelim ki borsada kazanmak istiyorsanız bu videoyu izleyin diyelim mesela ki ilgi çekici olsun. Noktayı koyduk. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar aşağıda açıklama bölümüne bu videonuzun içeriğinde olan bilgileri tane tane yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani burada anlatmak istediğim, bu YouTube'a girdikten sonra arama yerine yazılan ne kelimeler yazılıp da sizin videonuz bulunabilir arkadaşlar. Bunu tahmin etmeniz gerekiyor arkadaşlar ve buraya yazıyorsunuz. Şimdi ben mesela bir borsa yazayım. İkincisi hisse senedi yazayım. Yani böyle yaptım diyelim. Burayı arkadaşlar olabildiğince fazla yazın. Ama buraya yazdığınız kelimelerin video ile bağlantınızın bağlantılı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yani videonuzun içeriğiyle alakalı olmayan bir kelimeyi eklemeyin. Bu size zarar verir ve abonelerinizi de sizden soğutur arkadaşlar. Burayı yaptıktan sonra aşağı doğru iniyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi küçük resim ekle var. Videonuzun kapağını ne yapmak istiyorsanız buraya tıklayıp o kapağı getiriyorsunuz. Ve videonuzun kapağı o oluyor arkadaşlar. Bunu tabii ki video yaptıktan sonra video ile beraber ayrı bir şekilde kapakta yapmanız gerekiyor. O kapağı da kaydettiğiniz kapağı da buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman buradan da yaptığınız işlem çocuklara özel mi değil mi? Bu çok önemli arkadaşlar. Yani fazla izlensin diye evet çocuklara özel diye bir buton var burada görüyorsunuz. Bunu tıklamayın sakın fazla izlensin diye. Çünkü çocuklara özel olan şeyler daha az kazandırıyor. Bilginiz olsun. Ayrıca çocuklara özel dediğiniz zaman da bu sefer de büyüklere göstermiyor sizin videonuzu. O yüzden dediğim gibi yaptığınız içerikler kesinlikle doğru olsun. Fazla izlensin diye e, saçma sapan sahte şeyler yapmayın arkadaşlar. Şuradan hayır çocuklara özel değil diyorum. Aşağı doğru iniyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru indikten sonra burada etiket ekleyin var. Bu etiketler de çok önemli. Deminki açıklamalar bölümünde yazan bilgileri buraya da yazıyorsunuz arkadaşlar. beş yüze kadar beş yüz harfe kadar etiket yazma hakkı veriyor. Burada aşağıda da yardımcı olmuş gördüğünüz gibi hangi etiketleri koymanız gerektiğiyle. Burada da artı butonlarını basarsanız mesela şöyle diyelim. Otomatik olarak gördüğünüz gibi bunları koyuyor arkadaşlar. Etiket demek ki arkadaşlar YouTube'da arama yerine insanlar ya bir kelime yazdığı zaman eğer o kelime sizin etiketinizde varsa insanlar sizin videonuzu görebiliyor arkadaşlar. Yani YouTube sizin videonuzu o insanlara gösteriyor. O yüzden etiketler oldukça önemli. Kesinlikle etiket olmadan video atmayın. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şu artı bölüm sizde büyük bir ihtimal olmayacak. Çünkü bende vidIQ yüklü arkadaşlar. vidIQ programı tamamen ücretsiz ve çok güzel bir uygulama. Onu da yüklemenizde yarar var arkadaşlar. Benim videolarıma baktığınız zaman nasıl yüklemeniz gerektiğiyle ilgili video var arkadaşlar. Oraya bakarak siz de yükleyebilirsiniz. Size video yüklerken yardımcı oluyor. Dediğim gibi bu işlemleri de yaptıktan sonra burada da dediğim gibi beş yüze tamamlamaya çalışın. Böyle bir iki tane kelime yazıp da tabii ki bırakmayın. Şu an ben örnek olsun diye bu şekilde yapıyorum. İleri diyelim. İleri dedikten sonra bu bilgiler geliyor. Tekrar ileri diyorum. Gördüğünüz gibi telif hakkında sorun bulunmadı diyor. Tekrar ileri, ileri dediğim zaman arkadaşlar bu videoyu yük-, yüklemiş olacak. Video yüklemek de gördüğünüz gibi gayet basit. İlk başta kanalı açtığınız zaman birkaç tane video eklemeye çalışın arkadaşlar. Haftada en az iki video ekleyin, bilginiz olsun. Ama ilk kanal açtığınızda tabii ki bu çok daha fazla da olabilir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlar bölümünden yazdığınız zaman anında cevap veririm arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim.